Günde beş dakikanı ayırarak on beş T L kazan. Merhabalar arkadaşlar, YouTube Hane'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir uygulamayla karşınızdayım. Oruçluyum arkadaşlar, e, o yüzden böyle biraz ağzımız kuru. E, anlatamazsam kusura bakmayın, dilim döndüğü kadar anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar uygulamanın ismi Uygula Kazan. Google Play'de vardı, kaldırıldı, geri geldi. O yüzden gerçekten geri geldiğinin şerefine de güzel paralar da dağıtıyor. Hemen uzatmadan Uygula Kazan'a geçelim arkadaşlar. Bakalım nasıl bir uygulamaymış. Şöyle açıyorum. Arkadaşlar uygulamayı açtığımızda karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Bizim yapmamız gereken kayıt olmak. Kayıt olun butonuna basıyoruz. Ve buradan kullanıcı adı yazıyoruz arkadaşlar. Bir tane, bir tane e-posta. Bu arada reklam var uygulamada. Çünkü reklamlar üzerinden bize para dağıttığı için reklam da çıkabiliyor. E-posta adresinizi doğru yazmanız gerekiyor arkadaşlar ki doğrulama kodu gönderebilir. Şifrenizi yazıyorsunuz. Cinsiyetinizi seçiyorsunuz. Telefon numaranızı da yine aynı doğru yazmanız gerekiyor. Çünkü bize dediğim gibi doğrulama kodu gönderiyor. Referans kodu ise arkadaşlar benim açıklama verdiğim linkten kayıt olursanız referans kodu dolu olarak geliyor. Açıklamadaki linkten kayıt olursanız da sevinirim arkadaşlar. Hemen, e, bu şekilde iki dakikada kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Ben hesabıma giriş yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda hesabıma giriş yaptım. Dediğim gibi uygulama Google Play geri geldiği için güzel paralar dağıtıyor. Çok görev var. Hemen uzatmadan, e, uygulamanı nasıl para kazanabileceğimizden bahsedeyim. Arkadaşlar burada herkese bir T L diyor. Buradan direkt bir T L'nizi alın. Diyor ki buraya bir tane fotoğraf gönderin, hiç fark etmez. Herhangi bir fotoğraf. bir T L paranızı verelim diyor arkadaşlar. Buradan direkt bir T L'nizi alabilirsiniz. Sonra arkadaşlar yeni görevler diyorum. Evet arkadaşlar, oradan bir T L'nizi aldınız. O basit para kazanmayı da hemen kazanabiliyorsunuz. Arkadaşlar burada görevler var. Mesela diyor ki uygula kazan uygulamasını indir, otuz kuruş verelim diyor arkadaşlar. Uygula kazan indirip otuz kuruş paranızı alıyorsunuz. Sonra burada, e, farklı bir mesela şuna girmek istiyorum. Burada arkadaşlar bu uygulamayı indirin diyor ve beş yıldız veya dört yıldız verin diyor. Güzel bir yorum yapın diyor. Sonra bu yorumu yaptıktan sonra bunun ekran görüntüsünü alıp bize gönderin diyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Buradan da paranızı alıyorsunuz. Hemen yeni görevler diyorum. Sonra dördüncü görevimiz yine aynı şekilde, e, uygulama indir, yorum yap ve yıldız ver. Yine bu uygulamaya girmek istiyorum. Arkadaşlar diyor ki Google Play Store açın. Arama kısmına iddia tahminleri yazın. İlk çıkan uygulamayı indirin. Sonra dört ya da beş yıldız verin. Güzel olumlu bir yorum, yorum yapın. İçinde tahmin tutuyor gibi bir cümle kullanın. Ve bunun ekran görüntüsünü alıp bize yollayın diyor arkadaşlar ve size paranızı verelim diyor. Hemen şöyle, e, yeni görevler diyorum ve başka görevlere bakıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada beşinci görev var. Yine otuz kuruş kazanabileceğiniz bir görev. Ee, yine indir, yorum yap mantığıyla. Altıncı görev ise beş kişiyi getir uygulamaya üç T L kazan. beş kişi uygulamaya getiriyorsunuz ve üç T L kazanıyorsunuz. Öbürü ise on kişiyi getirip beş T L kazanıyorsunuz. Bu şekilde paralar kazanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sonra sol üstten, e, uygulamanın farklı özelliklerine bakalım. Alttaki görev yayınla butonu, bura bizi ilgilendirmiyor. Görev verecekleri ilgilendiriyor. Görevlerin butonu, Yaptığınız görevlerin onaylanıp onaylanmadığına bakabiliyorsunuz. Destek bölümünden e, mesela ödeme talep ettiniz arkadaşlar. Ödemenizin gelip gelmediğine bakıyorsunuz. Buradan ödeme talep ede- edebiliyorsunuz. Papara, İninal ve banka havalesi olarak. Bakın bunu hep soruyorsunuz, tekrarlıyorum. Papara, banka havalesi ve İninal olarak ödemenizi yapıyor. yirmi T L olduğunda ödemenizi alabilirsiniz. Bakiye yükle butonu bizi ilgilendirmiyor çünkü buraya e, reklam vermek isteyenleri ilgilendiren bölüm. Referans sistemi bizi ilgilendiriyor arkadaşlar. Buradan e, bir kişiyi getirdiğinizde yüzde on kar alıyorsunuz. Mesela bir kişi bir lira kazandıysa siz on kuruş kazanıyorsunuz. Onun parasını almıyorsunuz. E, size sistem on kuruş ayrıyeten veriyor arkadaşlar. Veya on lira kazandı bir lira kazanıyorsunuz. yüz lira kazandı on lira kazanıyorsunuz. Referans sistemi de böyle. Hemen üç noktaya tıklayalım arkadaşlar. Duyurular bölümü var. Buradan uygulama hakkındaki duyurulardan haberdar oluyorsunuz. Sıkça sorulan sorular S S S denen. E, burada da sıkça sorulan sorulardan e, bilgi sahibi olabilirsiniz. Şöyle tıklayalım hatta. Buradan bilgi sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. E, gerçekten e, önemli bilgiler var. Buradan da dediğim gibi bilgi sahibi olabilirsiniz. Hemen şöyle geri diyelim. Geri dön diyelim. Arkadaşlar dediğim gibi uygulama mantığı çok basit. Ee, normal Google'dan da girebiliyorsunuz bu arada. Bilgisayardan da girebiliyorsunuz. Ama e, uygulaması da yeni çıktı. Güzel paralar dağıtıyor. Ben de uygulamayı kullanmaya başlayacağım. Hatta videodan sonra da birkaç tane görev yapasım var. Hatta çoğunu yapasım var. Şu dört görevi yaparım büyük ihtimal. E, reklam çıkıyor arkadaşlar ama reklamlar böyle videolu reklamlar değil. E, geri tuşuna basıp direkt reklamlardan çıkabilirsiniz. Gerçekten çok çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Mesela şu an burada ne kadar var arkadaşlar? beş, sekiz, sekiz, yetmiş, e, dokuz, on, on lira otuz kuruş gibi para var arkadaşlar burada. E, şunu hemen yaparsınız yani. on lira otuz kuruşunuzu alırsınız. Yarın da bir beş, öbürsü günde bir on falan e, ödeme eşiğini kolay bir şekilde geçebilirsiniz. Dediğim gibi zaten çok basit. Uygulamaya gideceksiniz. Uygulamayı indireceksiniz. dört veya beş yıldız vereceksiniz. Sonra e, yorumlara işte çok güzel bir uygulamaydı, beğendim tarzında bir yorum yapıp bunun ekran görüntüsünü alıp uygulama sahiplerine göndereceksiniz ve size para, paranızı verecek arkadaşlar. Gerçekten basit ve etkili bir para kazanma yöntemi ve paranız yirmi T L olduğunda Papara, İninal veya banka havalesi olarak paranızı hemen alabilirsiniz arkadaşlar. E, iki iş günü içindeydi galiba. Paranızı alabilirsiniz. Referanslardan da ayrıyeten para kazanabilirsiniz. Mesela buradan on lira otuz kuruş kazandınız ama referans getirdiniz. O referansların da e, kazandığı paranın yüzde onunu aldığınızda oradan da paralar kazanıp on beş yirmi T L gibi günde para kazanabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bu uygulama böyle güzel paralar kazanabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve YouTube haneye abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.